Merhaba arkadaşlar, ben Mert Erkal. Dijital Pazarlama Notları'nın 237. bölümüne hoş geldiniz. Bu haftanın ana konusunu Google NotebookLM'e ayırdım arkadaşlar. Çoğumuz kullanmıyoruz bu aracı, gözlemlerim o yönde. O yüzden bu aracı sizlere tanıtmak istedim. Bu araç dijital pazarlama ve SEO çalışmalarında çok işimize yarayabilir. Son derece basit bir arayüzü var. Bu araca PDF dosyası, Word dosyası ya da text dosyası yükleyebiliyorsunuz. Yakın zamanda YouTube videolarını da değerlendirme, analiz etme yeteneğine kavuşmuş. Araç bu dosyaları analiz ettikten sonra çeşitli sorular sorma imkanına kavuşuyorsunuz. Ya da örneğin şu an ekranda gördüğünüz olduğunuz üzere benim 2022'de yazmış olduğum bir SEO rehberi yazısını bir podcast yayınına dönüştürebiliyor. İki kişinin konuştuğu ve karşılıklı diyalog şeklinde konuştukları şu an eminim sesini
But in a kind of unexpected way.
Oh, I like where this is going.
duyuyorsunuzdur.
Unexpected is good.
Right. So we've got this SEO guide.
Sonra bu dosyayı indirme ve podcast olarak yayınlama imkanınız var.
Yeah. But it was a
Müthiş bir özellik diye düşünüyorum. Şurada görmüş olduğunuz üzere sıkça sorulan sorular, çalışma kılavuzu, içindekiler, zaman çizelgesi, özet belge, soru sorma. Yani örneğin bir anlamakta güçlük çektiğiniz bir konuyla ilgili bir kaynak dosya buldunuz diyelim, PDF dosyası. Bunu yüklüyorsunuz. Çeşitli sorularla sanki çok zeki bir arkadaşınız aynı konuda çalışmış da size akıl veriyormuş gibi karşılıklı diyalog şeklinde konuyu çok daha iyi bir şekilde özümsemenizi sağlıyor. Gerek akademik hayatta gerek dijital pazarlama ve SEO çalışmalarında çok faydalı olabilir. Özellikle içerik üretirken de sıkça sorulan sorularla konuyu daha da detaylandırmak ya da konuya eklemeler yapmak açısından bence çok rahatlıkla kullanılabilir diye düşünüyorum. O yüzden bu hafta özellikle bu konuyu ele almak istedim. Evet, bu haftaki önemli gelişmelerden bir tanesi Google'ın web arama için spam politikalarında bir güncellemeye gitmiş olması. Daha doğrusu anlam karışıklığını ortadan kaldıracak bazı düzenlemeler yapmış olması. Buradaki dokümanda da görmüş olduğunuz üzere bazı kafa karıştırıcı konular çok daha iyi bir şekilde özetlenmişler. Bu bölüme özellikle bakmanızı tavsiye ederim. Bazen farkında olmadan Google'ın spam politikalarını ihlal ettiğiniz için de organik trafiğinizin düşmekte olduğunu altını çizmek isterim. O yüzden bu doküman muhakkak ayda bir kere, haftada bir kere göz atmanız gereken bir dokümandır arkadaşlar. Evet, bu hafta şu an ekranda görmüş olduğunuz Eli Schwartz isimli SEO uzmanının bir söyleşisini izledim. Product Led SEO ismi, yani ürün odaklı SEO'nun fikir babası diyelim kendisi. Artık SEO'nun sadece anahtar kelimeler ya da teknik SEO olmaktan çıktığını, ürün odaklı bir süreç olarak yaklaşmamız gerektiğinin altını çiziyor. Yapay zeka çağında SEO'nun ortadan kalkmayacağını fakat evrim geçireceğini anlatıyor. Ben de bu söyleşiden öğrendiklerimi sizler için Medium blogumda özetledim arkadaşlar. Uzun bir söyleşi, gördüğünüz üzere 2 saatlik bir söyleşi. Bunu birkaç sayfalık bir özet olarak sizlerle paylaştım. Okumanızı önemli tavsiye ederim. Evet, uzun yıllardır kullandığımız Cache 2 nokta <laughs> isimli Google operatörü artık devre dışı kaldı. Google en sonunda bu operatörle ilgili dokümanlarını da sildi arkadaşlar. Halihazırda kullanıyor musunuz bilmiyorum. Biz uzun yıllar çok kullandık bu operatörü. Ancak şu anda artık kullanma denediğinizde herhangi bir sonuç alamıyorsunuz. Bu da SEO'nun her yıl ne kadar değiştiğinin bir göstergesi olarak bu haberi de sizlerle paylaşmak istedim. Evet, bu hafta John Mueller Image Alt Text, yani alternatif metin dediğimiz görselleri arama motoru tarayıcılarını tanımayan, aynı zamanda accessibility dediğimiz erişilebilirlik açısından çok önemli Image Alt Text oluşturma ile ilgili bazı önerilerde bulundu. Burada yapay zekanın devreye girmesiyle birlikte yapay zekanın Image Alt Text oluşturmasının bazı sakıncalarından bahsediyor John Mueller. Aslında ben kendi adıma şöyle yapıyorum. ChatGPT Plus kullanıyoruz. Görseli yükledikten ve hangi sayfada bulunduğu bilgisini verdikten sonra araç kendisi bağlamı çok iyi bir şekilde oturtarak, yani o görselin nasıl tanımlanması gerektiğine kendisi karar vererek çok güzel bir şekilde image alt text oluşturuyor. O yüzden her ne kadar John Mueller yapay zekayı kullanmayın burada diyorsa da benim söylediğim şekilde kullanırsanız bence bir sakıncası yok arkadaşlar. Yine ekranda görmüş olduğunuz Google Görseller SEO için en iyi uygulamaları sayfası da burada size yardımcı olacaktır. Evet, biliyorsunuz yapay zeka özetlerini birkaç aydır duyuruyorum. Henüz Türkiye'ye gelmediği için yeterince yankı bulmuyor. Ancak bu hiçbir zaman gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Belki yarın, belki yarından da yakın, şairin dediği gibi çok kısa sürede gelebilir. Advanced Web Ranking'in bu sayfası da yapay zeka özetleri ile ilgili yapmış oldukları analizlerin sonuçlarını yansıtıyor. Arada bir buraya da göz atmakta ve ne durumda olduğunu yapay zeka özetlerine bakmakta fayda var diye düşünüyorum.
Evet, biliyorsunuz haftalardır yapay zeka ile ilgili kitaplar paylaşıyorum. Bunlardan en sonuncusu da şu an ekranda görmüş olduğunuz Yapay Zeka Okuryazarlığı. Bu kitap neden bu kadar pahalı diye <laughs> aklınıza gelebilir. 482 sayfa, 20 bölümden oluşan A'dan Z'ye yapay zeka kullanmak için kavuşmanız gereken ya da öğrenmeniz gereken yetenekleri içeren bir kitapmış. Bir kaynakça gibi düşünebilirsiniz. Yani yapay zeka ile ilgili kendinize bir eksiklik görüyorsanız bu kitabı okuduktan sonra biraz daha yetkin hissedebilirsiniz diye düşünüyorum. O yüzden bu hafta bu kitabı sizlerle paylaşmak istedim. Evet, umuyorum bu haftaki dijital pazarlama notlarım hoşunuza gitmiştir. Haftaya pazar, dijital pazarlama notlarının yeni bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.